Geçecek. İnşallah.
Bak aslında haberlerde hepimiz bütün dünya duydu bunu da.
Ya bunlar geçecek. Bizim için polislerimiz gerçekten değerli. Polise başvuracağız. Tamam mı? Onlara karşı herhangi bir şeyimiz yok. Yani bunlar her zaman olan şeyler değil. Yani İlla ki bunlar hukuk önünde cezası neyse veya herhangi bir şekilde kararlarına saygılıyız. Geçtiğimiz yıl Aralık ayında oğlumun başına çok üzücü bir olay geldi. Psikolojik olarak bizi ve Türk toplumunu derinden yaralayan bir olay başına geldi. Biz bununla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Hukuki yollardan hakkımızı arıyoruz. İki tane polis tarafından yani hiç tasvip olmayacak, hiç hoş olmayan bir şekilde gözaltına alındı. Bisikleti, kendi bisikleti olmasına rağmen, babasının aldığını söylemesine rağmen, yani hiçbir kimliğini söylemeden, kim olduğunu söylemeden iki şahıs tarafından gözaltına alıp karakola getirildi. Bununla ilgili hukuki yollardaki başvurumuz, mücadelemiz devam ediyor. Savcılık birinci mahkemede takipsizlik karar verdi. Biz buna itiraz ettik. Hukuki süreç devam ediyor. Fakat 2 gün önce bir telefonla öğrendik ki bu iki polisten bir tanesi hakkımızda tazminat davası açmış, ben ve kardeşim hakkında. Biz hukuki yollardan bütün yollara başvuracağız. Bu işin peşini bırakmayacağız. Oğlumuz için mücadelemize devam edeceğiz dediğimiz için bizim hakkımızda hakaret ve tehdit davası açmışlar. 30.000 TL'lik faiziyle beraber bunu istemektedir. Bu olay bizi gerçekten çok derinden yaraladı. Yani biz haklıyken, yani biz hakkımızı daha henüz arıyoruz. Henüz sonuçlanmamış bir mahkeme varken böyle bir şey yapmaları. Yani biz bunları bu tür şeylerle şey yapmamız gerekirken bunlar bu şekilde yapması bizi gerçekten derinden yaraladı. Oğlum da tekrar bu yaraları tekrardan depreşti. Emniyet önünde kendilerinden, oğlumdan özür dilemesini istedik o gün, olayın gerçekleştiği gün. Fakat polisler bacak kadar çocuktan özür mü dileyeceğiz şeklinde bize karşılık vererek biz de bunu adli yollardan, hukuki yollardan mücadele edeceğimizi söyledik. Akabinde olaydan sonra Kaymakam Bey teşekkür ediyoruz. Kendileri bizi arayıp özür dilediler, ziyaretimize geldiler. Kaymakam Bey, Vali Beyimiz de aynı şekilde kendilerine çok teşekkür ediyorum. Özürlerini ilettiler. Kamuoyunda da bunu yazılı olarak paylaştılar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Fakat Kaymakam Bey'in ve Vali Bey'in bu şekilde bizden özür dilerken polislerin bu şekilde gidip maddi çıkar gözetmesi hiç hoş değil yani.
Kaç gündür uyuyamıyorum bu olay hakkında. Aylar geçti, hala düzelmedi. Bayağı düzeldim derken bir anda bu olayın para şeyine gelince de bir daha aynı gözümün önüne gelmeye başladı. Yine uyuyamıyorum. Keyfim yok. Genelde moral bozukluğu. Hiç iyi duramıyorum.
Kıranköy'e indiğimde korkuyorum. Doblo, panelvan araç görünce hemen moralim bozuyor. Kaldırımdan geçerken arabaların ara sıra fren yapması çok üzüyor beni.
Sak.